Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyordum. Bugün tırtıllı kurabiye yapayım dedim. Bu videomu sizlerle paylaşmak istedim. Çok basit, bayatlamıyor. Ben kısaca burada bir malzemelerimi anlatayım. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir tane oda sıcaklığında beklemiş yumurta, yarım su bardağı mısır nişastası, bir su bardağı pudra şekeri. Burada unum var ama üç buçuk su bardağı ben kullanacağım şimdi arkadaşlar. Yine oda sıcaklığında hafif yumuşamış margarinim var. Bir de böyle bir aparat olması lazım. Şekil vermek için. İsteyen bu aparatı bulmayabilir. Herkesin evinde olmayabilir gerçi. Şimdi ben tırtıl kurabiyemi yapmaya başlayayım. Yine dediğim gibi orta sıcaklıkta olacak. Biraz margarin yumuşak olsun ki daha güzel yoğrulsun arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz, şöyle bir göstereyim. Kaşıkla istediğin şekilde ezilmesi şart. Ben burada yavaş yavaş malzemelerimi ekleyeyim. Pudra şekerimi, mısır nişastasını koydum. En sonda e, kabartma tozunu koyacağım arkadaşlar. Yine şurada ölçeyim. üç buçuk su bardağı dedim. üç bardak oldu. Şöyle üç buçuk da yetti. Vanilyayı da koyayım. En sonunda kabartma tozunu. Şimdi iyice yumuşak bir hamur elde edene kadar bütün malzemeyi yoğurmaya başlayayım.
Şöyle ben kamerayı durdurayım. Şöyle yumuşak bir hamur elde edelim. Arkadaşlar siz e, yaptığınız zaman unu kontrollü koyun. Bazen un markasına göre un değişiyor. Çok da gelebiliyor. Ben üç buçuk diye ölçü verdim ama bazen iki buçuk da yetiyor yani. Ben piyalenin ununu kullandım. Bazen unların kalitesi farklı olabiliyor. Siz yine de üç buçuk koymayın. üç de deneyebilirsiniz. Baktığınız hamur çok sıvı oldu. Ara ara un ekleyebilirsiniz. Biraz daha ben böyle bir beş altı dakika yoğurayım. Kurabiye ve poğaçaların hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Şöyle bir toparlayayım. Hamurumun olduğuna emin olmak için şöyle bir toparlayayım. Verdiğim ölçüde böyle kocaman bir hamur elde ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir iki dakika daha böyle yoğurayım. Hamurum bir beş altı dakika dinlensin. Ondan sonra şeklini vereyim. Tırtıl kurabiyemin hamuru hazır arkadaşlar. beş altı dakika bekledi. Şimdi ben böyle aparatımı aldım. İlk başta bir deneme yaptım. Sizlerin aparatta olmayabilir. Bunu ben üç buçukçu yerlerden aldım. Herkes yani istediği yerde bulabilir. Şöyle ucu tırtıllı olması lazım. Şöyle ilk başta bir deneyeyim. Bakayım olacak mı? Evet, ilk tırtıl kurabiyemizi yaptık. Birazcık daha ben yine hamur alayım. Yine aynı şekilde şeklimizi veriyoruz.
Dediğim gibi sizlerin bu aparatta olması şart değil ama bu ölçüde yaparsanız daha güzel oluyor. Son iki tane kaldı tırtıl kurabiyelerimizi bitirmeye. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi yüz otuz derece fırında hafif böyle kızarmayacak ama kızarırsa kuru oluyor, yoksa da daha gevrek oluyor. Ben şu son tırtılda yapayım. Şimdi ben bunu fırına çok hafif böyle sararma da değil ama şimdi ben tekrar göstereceğim zaten. Fırına koyayım. Tekrar kameramı çalıştıracağım arkadaşlar. Tırtıl kurabiyelerimiz pişti. Çok hafif de kızardı arkadaşlar. Şöyle bir tanesini şurada göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz balkona koyayım kurusun. Ondan sonra sunumu yapayım arkadaşlar. Kurabiyelerim hazır arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ben kalan hamurumla böyle yuvarlak kurabiye de yapmıştım. Onları da şöyle bırakayım. Bu tarifi denemenizi istiyorum. Hem çok bereketli arkadaşlar. İki tepsi çıktı. İsteğe göre kimi böyle beyaz bırakabilir, kimi biraz daha böyle tatlımsı bir renk, balsımlı bir renk. Ben biraz daha kızarmış sevdiğim için biraz fazla kızarttım. Daha böyle kıtır kıtır olsun diye. Dediğim gibi bu ölçüde arkadaşlar iki tepsi çıktı böyle, hem de bereketli oldu. Ee, tırtıl kurabiye. Diğeri de zaten böyle e, hamur attığı için e, yuvarlak bir kurabiye yaptım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Nafişin Ev Yemekleri Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Denemenizi öneririm.